Bu dersimde Almanca alfabeleri size göstermeye çalışacağım ve birkaç kelime öğrenme şansımız da olacak. Tabi buradaki kelimelerde şu an için artikelleri yok. Bunların başına artikel geliyor. Bunun çok bir önemi yok. Ezber yapacağız zaten. Evet, alfabelere A ile başlayacağız. Bunu söylemeden önce ben Almancayı e, kendi kendime öğrendim. Çalışarak, araştırarak. Sadece B bir seviye için Almanya'da kursa gittim. dört ay boyunca. Onu da yani yüzde doksan beşe yakın bir başarıyla tamamladım. Sertifikamı aldım. Hmm. Genellikle internet üzerinden çok faydalandım. Ee, bazen kaynak bulmak zor olabiliyor. Bunun için öğrenmek isteyenlerin ulaşabileceği şekilde videolar oluşturmayı planladım. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz, yorum yaparsanız, bunu belirtirseniz sevinirim. Şimdi e, A harfiyle başlıyoruz. <clears throat> Bu A'yı söylerken biz daha çok ata, mesela A, sadece A böyle boş bir A gibi söylüyoruz. Burada daha çok sonunda bir yumuşak G varmış gibi ama çok böyle örümcek A, A der gibi A değil de yani A, hani A, A'yı biraz <clears throat> rahatlatıyoruz gibi söylerken A bu şekilde. Yanına bunları mutlaka not alın. Ee, deftere A'yı yazdıktan sonra yanına benim söylediğim şekilde nasıl anladıysanız okunuşunu yazarsanız çalışırken, ki mutlaka bunları tekrar edin, yoksa unutursun, unutursan da bir anlamı olmaz yani. Not et, bu şekilde çalışmaya başla. Buradaki kelimeleri de söyleyeceğim. Bunları da yaz. Bunların da okunuşunu yaz. Ee, Türkçesini de söyleyeceğim. Türkçesini uzağına yaz. Böylelikle kelimeyi bu dersten sonra akşam bunu tekrar et ya da öbür gün tekrar et. Tekrar ederken baktığında aklına gelebilir Türkçesi kelimenin. Gelmediyse uzağa yazdığın Türkçesi direkt gözüne çarpmasın. Bir merak et, sonradan bak, daha kalıcı olacak. Diğer türlü autoyu göreceksin, yanında araba yazacak. Beyin tembelleşecek, sana hiçbir faydası olmayacak. Evet, A dedik. Burada A ile başlayan bir kelime auto.
Yani auto. Çok böyle A'yı keskin söylemiyoruz. Çok yumuşak geliyor. Auto. Araba demek. B'ye geçersek B diye söylüyoruz. Sonunda yine bir yumuşak G varmış gibi. Hafiften böyle yani çok abartmadan. B. A. B. Burada Baum kelimesi var. Baum ağaç demek. Baum ağaç. Bunu bu şekilde not alabilirsiniz. Bu biraz zorlayacak bir harf ama insan alışıyor. Z diyoruz yani. T ve Z yan yanaymış gibi böyle Z. Bunu da biraz antrenman yaparsanız mesela tız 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 tiz falan böyle bir sesleri çıkartmaya çalışırsanız biraz daha sonrasında Z yani Z falan böyle uğraşırsanız bu sesleri çıkartacaksınız. Z diyoruz. Burada iki tane kelime vermişim. Yani bu C ile başlıyor ama bunun okunuşu gereği biraz alakasız yani bazı kelimeler olabiliyor biliyorsunuz böyle. İngilizce'de de böyle. Şef diye okunuyor bu. Bunu geçelim. Burada computer bilgisayar demek. Şef demek de bu bilgisayar. Yani burada da C ile Z ile alakası bile yok ama işte bu şekilde iki örnek kelime verdim. Bunu da burada C'yi K olarak okuyoruz. Computer. Burada P'yi vurgulamadan okuyoruz. Biraz Y varmış gibi. Computer şeklinde okuyoruz. Sondaki E R'yi A olarak yuvarlıyoruz. Genelde sonu E R ile bittiyse bunu anlatacağım. Sonu ne ile bitiyorsa bazı harfler yan yana geldiğinde okunuşlar nasıl oluyor onu da göstereceğim. Böylelikle A bunun sonu E ile bitmiş. Şu A bu da E R ile bitmiş. Muta diyor. Bunu da A olarak okurum şeklinde çok pratik bir şekilde ilerleyeceksiniz. İnsan ezberledikten sonra takır takır gidiyor yani. Evet. D harfi. D yani sonunda yine bir yumuşak harfi var, yumuşak G varmış gibi D olarak yuvarlıyoruz. Burada bir kelime vermişim. Datum. Tarih demek datum. E. Burada gördüğümüz gibi sonunda gene yumuşak G varmış gibi söylüyoruz. E. Bir örneğimiz var. Essen. Yemek demek. Burada yani bunu okurken Essen, yani yumuşak G'yi çıkarmıyoruz bile. Es, Essen. Yemek diyoruz. Burada çift S var. Bunu da tek olarak okuyoruz. Essen.
Ama bu tabi harfin tam okunuşunu bilmek lazım. Yani ismini kodla diyebilirler. İsmin Erdi'dir. Hemen dersin ki E, bu şekilde ilk harfini ifade edersin. F, F, F demek. Ee, F olarak söyleniyor. Yani bu B'di, bu niye F değil demeyin. Yani F bu şekilde ezberleyeceğiz. Ezberledikten sonrası kolay. Family. Burada aile demek. F ile başlayan bir kelime. F ile hiç alakası var mı? Yok. Family. Gayet kolay bir okunuşu var. Bu sonu I E ile bitmiş. Sonu I E ile bitenler nasıl okunuyor? Bunu da göstereceğim. Family. Sadece I olarak okudum. İleride bununla ilgili video çekeceğim. Bunları bildiğin zaman tık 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 göreceksin böyle, hemen daha kolay okuyacaksın. Evet, burada G, gene hafif yumuşak G var gibi. Geld, para demek. H, H. Çok katı bir H değil. H. H. Hani hafif yumuşak G yumuşatarak, abartmadan. House, ev demek. I, I harfi, I diyoruz. Gene bir yumuşatarak, yani çok katı böyle I yani <laughs> yapmadan I. İde, fikir demek. İde. Evet, J harfini görüyoruz. Çok başka bir okunuşu var bunun. Yot olarak okunuyor. Böyle ezberleyeceğiz. Ezberledikten sonra çok kolay oluyor. Yani neden yotmuş, neymiş falan. Hiç düşünmüyorsun bile. Burada Jacke anla kelimesi var. Ceket demek. Jacke. Gördüğünüz gibi okurken Y olarak okundu. Ama kelime yot. Bu ezber. Ezberleyeceğiz. Yani bir mantığı yok. <laughs> Ben nasıl öğrendim? Ezberle, ezberledikten sonra tık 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 alışıyorsun. Bunu nerede kullanacaksın? Bir kelimeyi kodlaman gerektiğinde vesaire bazen lazım oluyor. K, K, Q, Y, Q, Y. Mutfak demek. Burada da C ve H yan yana gelmiş. Sadece H olarak okundu. Buna ilgili örnekler de vereceğim. Gördüğünüz gibi K kelimenin okunuşu ama burada Q Y olarak okundu. Yani K, Ü, H falan demeye çalışmıyoruz. L, L demek. L, Burada Löffel, kaşık demek. İki F, iki harf yan yana geldiği zaman çoğunlukla tek olarak okunuyor. Löffel. Löffel demiyoruz. E'ler genelde i'ye çevriliyor. Yani löffel kelimeye göre değişiyor. Şimdi bunu tam olarak o şekilde öğrendim. Mesela burada şef diyor, E'yi okuyor. Ne yapıyorsun? Zamanla öğreniyorsun. Löffel. Çatal, bıçak, kaşık bu kelimeleri öğrendiğin zaman okunuşlarını da öğreniyorsun, ezberliyorsun. Akıyor gidiyor yani. M, M, Mutter, anne demek. Sonda R var bu. Ondan dolayı A'ya yuvarlıyoruz. Mutter diyoruz. Şunları güzel ezberlediğin zaman tekrar edip iyi yazarsan bir sonraki derste çok daha kolay kavrayacaksın. Mutlaka yaz, tekrar et. Bu videoları izle. Akıp gidecek. N, N, gördüğünüz gibi buraya bir Nacht demişim. Gece demek Nacht. O, hafiften yumuşak G var gibi. Yani çok keskin O demiyorum. O, Obst, meyve demek. P, Pause, mola demek. Q, yani biraz okunuşunu yazmak zor olabilir ama Q, Q, K ile başla. Q deme yani, biraz yumuşat. Q da deme, yumuşak G gibi. Q, Quelle, kaynak demek. R, R, o R'ler Almanca'da zorlayıcı oluyor. Telaffuzu falan ama halledilir. R, radyo, radyo demek. S, çok basit. Schule, okul demek. Ee, neden burada Ş diye okudunuz? S var, E var. S C H kelimesi yan yana geldiğinde harfleri şey olarak okunuyor. Bunları göstereceğim. Ondan dolayı bu Schule olarak okudum. S ile hiç alakası yok. Bunlar kolay. Siz S'nin S olduğunu bilin. Ezberleyin. T, T demek. Tag, gün demek.
U. Yine hafif bir yumuşak G var gibi. U. U A. Saat demek bu. U, R çok saçma bir şeyi var. R, R var, R, D falan. Hiç düşünmeden bunu yani bu U A diye okunuyor abi deyip ezberleyeceksin. Ezberledikten sonra akıyor gidiyor, artık düşünmüyorsun bile yani. Otomatik çıkıyor ağzından. U A. V. Bu da yot gibi çok alakasız bir şeyi var ama okunuşu ezberliyoruz yani. V. Vogel kuş demek. V. V. Vasa olarak okuyoruz. İki S'yi tek S olarak okuduk. X. Bu da kolay. X'le başlayan kelime bulmak zor, yazamadım. Y. Bu acayip saçma zaten. Bunun okunuşu. Ona da insan alışıyor. Ezberliyorsun yani. Güzel tekrar edersen, ezberin de kuvvetliyse, iyi ezber yaparsan tak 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 yapmaya başlıyorsun. Gün içinde sağda solda gördüğün harfleri söylediğim şekillerde tekrar et. Tabelalara bak. Araba plakalarına bak. Klavyede bilgisayarla uğraşıyorsun. A, Y, V, T, bu şekilde J. En çok zorlandıklarını yap. Onlara daha hızlı alış. Kolayları biraz daha azalt. Falan derken çabuk alışıyorsun. Y, yacht. Yat demek buradan. Yani Y, aht gibi okumadık. Gördüğünüz gibi yat. Yacht. C yan yana gelince H olarak okunuyor. Bunu da göstereceğim sonra. Yacht yani bizdeki Y gibi oldu. Bu şekilde oldu. Z, Z. Zor bir harf bu da. Z. Bunu nasıl anlatabilirim? Ezberliyoruz. Şu iki üç tanesi var. Yot falan. Z de öyle. Bir beş altı tane var yani böyle zorlayan. O beş altısını da böyle sabah öğle akşam bir tekrar et. Kaymak gibi olur. Z.
Zahl, Zahl sayı demek. Z dedik. Zahl. Zahl, Zahlen, Zug, Za yani Z diye okuduk ama gördüğünüz gibi Zahl böyle bir Za, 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 Z gibi bir anlamı var. Bayağı zor ama bunu bu şekilde ezberleyelim. Zamanla insan alışıyor. Mesela bu kelimeyi telaffuzuna alışın. Zahl, Zahl çok duyuluyor. Yani bunun dışında çok duyulan Zug var. Gene Z ile başlıyor. Zug, tren demek. Bu da çok duyacağınız Z ile başlayan. Zahl, Zug. Yani Zug değil de böyle bir başına T koyup S koyup Zug. Bu şekilde bir yuvarlayacağız. Anlamadığınız yerleri sorun. Tekrar anlatmaya çalışırım. Tekrar video çekebiliriz. Umlautlara geldim. Umlaut şu üzerinde iki nokta bulunması durumuna deniyor. Bu bizde yok. Bambaşka bir dünya. Buna da insan alışıyor. Ezberliyorsun, geçiyor gidiyor. Umlaut işte bu iki noktaydı. Bu harfi ifade ederken mesela A umlaut dediğin zaman klavyeden biri bir şey yazacak. İşte önceki harfleri söyledin. Sırada bu noktalıya geldi. Nasıl söyleyeceksin bunu? A umlaut diyeceksin. Üzerinde iki nokta olan A'yı çıkartacak. Okunuşu bunun E diye ama biraz daha böyle baskılı. Şimdi burada da E'de de E diye okuyorduk ama bu biraz daha baskılı okunuyor. Biraz daha dolu E. Okurken yani dümdüz E varmış gibi okuyacağız burada. Noktasını osunu osunu sallayacağız. F mesela nasıl okunuyor? Äpfel. Gördüğünüz gibi dümdüz E olarak okudum. Äpfel. Bu E'yi de İ gibi olarak okudum. Äpfel. I olarak okudum pardon. Äpfel demiyoruz. Çoğunlukla böyle I'ye çevriliyor kelimelerde. Ö olarak okunuyor. Ö.
Gayet kolay. Öl, yağ demek. Öl, yağ demek. Ü, yani bizdeki gibi sadece Ü, biraz yumuşak G gibi. Überraschung, sürpriz demek. Überraschung, sürpriz. İki tane R var. T olarak okuyoruz. Tek. Überraschung. Bu E R cümle sonunda olunca daha çok A olarak okunuyor. Bazen içeride de okunabiliyor ama burada Überraschung. Überraschung. S C'yi şey olarak okudum. Okunuşunu mutlaka yazın. Bu S Z harfimiz. Yani bayağı zorlu bir harf. Şurası tabii daha uzun oluyor bunun. Bu sonradan gelmiş Almanca. İki tane S'nin yan yana gelmesini ifade etmek için bunu kullanıyorlar. Bir kısaltma gibi olmuş yani. S Z diyorlar. Bu şekilde ezberleyeceğiz. Yani cümle içinde bunu S olarak okuyacağız. Klavyeden biri bir şey yazarken S Z dersin, o harfi basar. İki tane S değil. Bu harfi anlatamazsın. S Z diyerek anlatacağız. Onun için bunu ezberleyeceğiz. Kelime içerisinde bu acayip kolay. Sadece S olarak okuyup geçeceğiz. Straße, sokak demek. S var burada, neden ş diye okudum. Alışacağız, ezberleyeceğiz. Sorgulamıyorsun ondan sonra. Şimdi Straße, Almanca biraz daha böyle şeyleri seviyor. Oradan aklınızda kalsın. Straße, bunu gördüğünüz gibi S olarak okudum. Sondaki E genelde I olarak okunuyordu. Bunu da Straße olarak okuduk. Burada wissen, bilmek fiili. Bu bir fiil. İki tane S yan yana gelmiş. Tek S olarak okuyoruz. Burada iki S var diye bu beta harfini koymuyorlar. Hmm. Bunun konduğu kısmı da var. Fakat fiil çekimlerken onlar fiiller kısmında aa böyle oluyormuş ya deyip geçeceğiniz basit şeyler. Bu şekilde alfabeleri gösterdim. Bundan sonraki videoda sizlere bu S C H yan yana gelince nasıl şey olarak, şey olarak okuyoruz vesaire bunları bunlarla ilgili bir video çekeceğim.
Ee, çünkü yeni kelimeler öğrenirken çok daha kolay olur sizin için. Hem bayağı bir kelime de öğrenmiş olacağız. Das Alphabet, das Alphabet, alfabe demek. Die Buchstaben, die Buchstaben, harfler demek. Bunu H olarak okuduk. S T yerine geldi. Ş olarak çevirdik. Bu şekilde kullanılıyor. Yani bunu çok görmüyorsun, duymuyorsun. Bu bilseniz iyi olur. Bir yerlerde işinize yarar. Ezberlemeniz gerekmeyen ki kelime. Evet, hoşça kalın. Sonraki videoda görüşürüz.